Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Ee, öncelikle bir mayayı alıyoruz ve ılık suda eritiyoruz. Biraz karıştırıp eriteceğiz. Mayamızı erittikten sonra bardağı tamamen dolduracağız. Şimdi tamamını dolduruyoruz. Şimdi ise kabımıza boşaltıyoruz. Şimdi ise bir yumurta beyazını ekliyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Bir bardak yağımızı da ekliyoruz. iki kaşık tuz ekliyoruz. Her tatlının içine biraz tuzlu, her tuzlunun içine biraz tatlı eklendiğinden dolayı bir yemek kaşığı da şeker ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi ise alabildiği kadar çok un alacağız, koyacağız ve karıştıracağız. Ee, hamurumuz bu kıvama gelene kadar yoğuruyoruz ve beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Ee, o dinlenene kadar ise bize iç üstüne dökeceklerimizi hazırlıyoruz. Üzerine istediğiniz malzemeyi dökebilirsiniz. Ee, ama vazgeçilmesi, vazgeçilmezi kaşardır. Şimdi salamlarımızı aldık. Küp küp doğruyoruz.
Ee, istediğiniz malzeme ekleyebilirsiniz. Bu mantar olsun, zeytin olsun. Ee, ve salamlarımız bitti. Şimdi ise kaşarları yapacağız. Ee, kaşarlarımız taze olduğundan dolayı biz rendeleyemiyoruz ama isterseniz rendele edebilirsiniz. Kaşarlar bittikten sonra da biberlere geçtik. Evet, biberlerimiz hazır. Şimdi ise onları ekliyoruz kabımıza. Ee, şimdi salçayı birazcık sulandırmamız lazım hazır etmek için. Biraz su alıyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Salçamızı karıştırdıktan sonra sıra domateslerimize geliyor. Domateslerimizi ortadan ikiye kestikten sonra küçük küçük halkalar şeklinde, yarım daireler şeklinde kesiyoruz.
E, domateslerimizi kestik. Şimdi ise hamuru geçeceğiz. Eşyalarımızı bir kenara alıyoruz. Hamurumuzu e, tepsinin ortasına koyuyoruz. Ve elimizden yayıyoruz. E, hamurumuzu yaydık. Şimdi ise hazırladığımız salçayı alıyoruz. Her tarafa eşit bir şekilde yayıyoruz. Şimdi ise domateslerimizi diziyoruz. E, şimdi ise e, sosis, biberlerimizi üzerinden ekliyoruz. Her tarafı eşit yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi ise e, fırına koyuyoruz. E, ve pişmesine az kala çıkarıp kaşarlarımızı ekleyeceğiz ki yanmasınlar. Evet arkadaşlar, pişmesine iki üç dakika kala fırından çıkarttık ve kaşarlarını ekliyoruz. Şimdi ise fırına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, e, pizzamız pişti. Kaşarı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. Şimdi ise hepinizden şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.